Video başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Son birkaç yıl içerisinde oldukça fazla takipçi sayısına ulaşan Özgür Deniz'in hakkında bilinmeyenleri sizler için araştırdık. İşte TikTok fenomeni Özgür Deniz Cellat otuz altı kimdir ve kaç yaşında? TikTok platformunda tam beş nokta dört milyon takipçisi bulunan Özgür Deniz, beş Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Kars, Sarıkamış'ta dünyaya geldi. Ö D F C ailesinin babası olarak tanınan Cellat otuz altı, çektiği havalı videolarla her geçen gün kitlesini artırmaktadır. Ek olarak geçtiğimiz aylarda Koton reklamında karşımıza gelerek büyük bir sürpriz yaşattı. Cemre Solmaz ile birlikte olan Özgür Deniz, ilişkilerine son vererek kendilerini seven takipçilerini üzdü. Bu ikili Türkiye'de en çok tanınan TikTok fenomenleridir.